Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Bakmadan direkt girdim. İlk bölüm böyle. İkinci seviyeye geldik. İkinci seviyede biraz daha zorlaştı arkadaşlar. Hemen üçüncü seviyeye geçelim. Evet, zorlaşmaya başladı yavaş yavaş. Dördüncü seviye. Dördüncü seviyeye geçtik. Beşinci seviye. Ben sanki bu oyun oynamıştım ama. Altıncı seviye. Hop hop hop. Yediye geçelim. Yedinci seviyede kolaydı. Hemen sekizinci. Hemen burayı da geçelim. Şimdi 9'u geçtik. 10. seviyede sırada arkadaşlar. Öyle git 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 git. Lan burada futbol sahası mı? Hemen. Ölüyorum. Oh. 12. Vardı ölürsem video 13. Ölürsem biter. Hoppa. Bu arada altı gözüküyormuş. Kaç metre oldu? Öldüm ya arkadaşlar. Bir kere daha yapayım. 15'e gelelim en azından. Oo, ya. Öleceğim, 15'e gelmezsem olmaz. Geride kalamam arkadaşlar. Gidelim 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 gidelim. Oh, yes. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bay bay.